Zeynep'ciğim, doğum günün hayırlı uğurlu olsun. Uzun senelere.
Canım Zeynep'im, 18. yaşını kutluyorum. Ömrün uzun, şansın bol olsun. Bütün hayallerin gerçek olsun. Seni çok seviyorum. Canım anneanne.
Sevgili Zeynep, 18. yaşın sağlık, başarı ve mutluluklarla dopdolu olarak geçecek uzun bir ömrün başlangıcı olsun inşallah.
İlk göz ağrım, 18. yaş günün kutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle upuzun bir ömrün olsun.
Zeynep'ciğim, 18. yaşın kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Zeynep'ciğim, doğum günün kutlu olsun. Seni kocaman öpüyorum. 18 oldun bugün. İyi ki varsın. Sevgiler.
Zeynep'ciğim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum.
Zeynep'im, seni çok seviyorum. 18. yaşın kutlu olsun. Ömrün boyunca sağlıklı, huzurlu, mutlu ol inşallah.
Ablam, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, seni çok seviyorum.
Zeynep'ciğim, doğum günün kutlu olsun canım.
Yavrum, benim pamuk kızım. Doğum gününü kutluyorum. Allah uzun senelere inşallah. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz Zeynep. Öptük.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Doğum günün kutlu olsun Zeynep.
Zeynep'ciğim, nice mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Zeynep, aklın güzel, kendin güzel. Hayat boyu muvaffak ol inşallah. Ve tahsil hayatında, iş hayatında hep muvaffak ol inşallah. Sen ailenin göz bebeğisin. Bu kadar.
Zeynep'ciğim, doğum günün kutlu olsun canım. Nice senelere. İyi ki doğmuşsun. İyi ki bizim pamuk kızımız olmuşsun. Bak, Yusuf amcan, Kerem abin de doğum gününü kutluyorlar. Seni çok öpüyoruz. Seni çok seviyoruz. Nice senelere tekrar güzelim.
Zeynep'ciğim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Nice mutlu senelere Zeynep'ciğim. Çok öpüyoruz.
Çok mutlu ol güzel kızım benim. Nice mutlu senelere. Yeni yaşın kutlu olsun. Evdekilere çok selam, öpüyoruz.
Öpüyoruz canım.
Çok güzel, Nice mutlu, sağlıklı yaşların olsun canım benim.
<laughs> Öptük.
Öptük.
Zeynom, halasının bir tanesi, seni çok seviyorum. Bu kim bilir kaçıncı çekim, öyle olmadı böyle olmadı, en sonunda bunda son bulacak. İyi ki hayatımda varsın halacığım. İyi ki Pınar'la Oğuz seni dünyaya getirmiş. İyi ki her büyümeni tek tek, her yaşını tek tek görmüşüm. Gerçi son yıllarda görebildiğim pek bir şey yok ama. Sen ne zaman büyüdün de 18 oldun kız? O topik topik ellerin, o ton ton yanakların ne zaman bu kadar değişti? Çok güzel oldun yine de. Küçükken de çok güzeldin. Halam büyüyünce de çok güzel oldun. Hayat sana hep çok güzel şeyler getirsin bir tanem. İyi ki hayatımızdasın. Seni çok seviyorum. Güzel meleğim benim. İlk göz ağrım. Alasının balı.
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Zeynep. 18 yaşını tebrik ederiz.
18 yaşına mı giriyor?
Evet, 18 yaşına giriyor. Öpücük ver. Bir daha.
Zeynep, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Adana'ya gerek mi? Kebabından yiyek mi? Savarından içek mi? Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Doğum günün kutlu olsun Zeynep.